Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Tek Bloğun 4. bölümündeyiz. 2 ile 3 nerede diyecekseniz kayıtlar silindi. En son 2. bölümde, 3. bölümde farm yapmıştık. Demir farmı. Sonra köylüler çıkmıştı, çiftleştirmiştik. Arkadaşlar tarlayı büyütmüştük. Sınırsız su kaynağımız vardı. Şöyle bir yer yapmıştım. 2000, 3000. bloğa yaklaşmıştık. Bakın şöyle bir demirimiz olmuştu şu kadar. Tabi bu kadar değil. Şurada da var bir şeyler. 4 tane demirci köylü var şurada. Da farm niye durdu şimdi? Neyse o çalışır. Arada duruyor. Ha, tamam çalıştı. Şimdi farmın bu arada her yer şey oldu. Yarım blokla kaplandı. Niye? Oğlum. Yarım blok tahtanın üstüne yarım blok şey koyuluyor mu? Garip. Neyse. Bak herhalde. Şimdi bugün taşı yapacağız. Bu arada bunu hangi kanaldan bir kanaldan gördüm. Şimdi öyle yapacağım. X Rivali diye bir kanaldan gördüm arkadaşlar. Taş jeneratörü değil bu arada bakın. Şimdi hemen başlayalım. Şu tarafa doğru başlayacağım. Şunu kıralım ama. Bir dakika. Ha, burası yarım blok ama. O zaman şey yapacağız. Bir dakika. Evet arkadaşlar şöyle. Başlayalım. Şöyle 5 blok bu tarafa doğru geliyoruz. Geldik değil mi? Bakayım. 3, 4, 5 aynen. Ondan sonra 5 blok karşı tarafına geliyoruz. Arada iki boşluk olacak şekilde. Bu arada izleyerek yapıyorum şeyden arkadaşlar. O yüzden şey yapmayın yani çok. Ondan sonra huni lazım bize. Bunu yapmamışız. Güzel. Aferin bana. Sandık var mıdır? Vardır tabi. İki tane huni yapalım bir. Sonra hemen ardından şuraları kırıyoruz. Şöyle. Ve şöyle koyup ondan sonra eğiliyoruz ve üstüne hunileri koyuyoruz.
Ha, evet. Bir dakika. Çok huni lazımmış. Bir dakika arkadaşlar. Eğer siz de yapacaksanız arkadaşlar 10 tane huni lazım. <clears throat> Arkadaşlar 6 şöyle 8 10, aynen 10 tane huni gerekiyor. Sonra şöyle etrafını şeylerle kaplıyoruz. Nedenini sormayın arkadaşlar. Çünkü adam yapıyor, ben yapmıyorum. Bir dakika. Aynen her tarafını. Da ben onu nasıl yapacağım? Buraları yarım blok yapalım. Golem doğmasın. Hayır yani sanki şurada doğmayacakmış gibi. Neyse ya, tamam tamam.
Kapıyı demedim oğlum.
Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra buranın içini kırıyoruz. Şöyle. Her tarafını tuzak kapısıyla kaplıyoruz. Bunun için 16 tuzak kapısı yeterli size. Ve 10 tane huni. Kırıyoruz. Ve hemen ardından evet arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Sonra sandıklı olmayan kısım, bakın sandıklı olmayan kısmın karşı tarafına şöyle. Bu tarafa da tuzak kapısıyla kapısı koyuyoruz. Yani şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. 16'dan fazla tuzak kapısı gerekiyormuş. Evet, sonra şunları kırıyoruz. Yapacak olan varsa yapabilir. Tek blokta lazım olabilir. Taşlar çünkü blaze'ler ileride gelecek. Allah belasını versin şu imlecin. Neyse. Bir taş olmazsa yakacak her tarafı. Hatta bu farmada zarar verebilir şunlar. Daha takı şeylerden. Neyse, devam edelim biz. Evet, ondan sonra şöyle yapıyoruz. Eğiliyoruz. Şöyle. Sonra tak tak. Giriş için şöyle bir yer yapalım.
Sonra dur dur dur. Bekle bir dakika. Dur oğlum bir dur. Şunları böyle değil. Oğlum bir Allah belanızı. Şunları şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Ve şunları kırıyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Ondan sonra şu şeyden şöyle blok çekiyoruz. Şöyle. Şuraya kadar. Aynı zamanda dur, şuradan düşmeyiz zaten. Böyle de. Ondan sonra biraz sıkıntılı bir süreç başlıyor. <clears throat> Kova lazım bize. Hem de çok. Neyse, kovamız var. Birazcık da kova yapalım. Farm çalışıyor. Güzel. Lan. Nazikçe alacağız. Bekleyerek. Şuraya bir envanteri full bir şöyle su yapalım. Her yere arkadaşlar. Şöyle şu taraf full şöyle su olacak. Ondan sonra şöyle sırayla koyalım ki sizin kafanız karışmasın. Şöyle. Bir de ah bir şeyler ittirmese. Oldu, tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şöyle şurayı kırıyormuşuz. Mesela bakın şurada şöyle vardı. Şunu kırdık. Ondan sonra geliyoruz. Bir dakika, şu kovaları bir envanterden çıkartalım. Pistona ihtiyaç olur. Şuna ihtiyaç olur. Ben bir de şu. Ve bir de şu. Şunun üstüne şöyle koyuyoruz. Ve ondan sonra arkadaşlar dört bir taraftan lav koyacağız da.
Benim lavım nerede olabilir? Dur, şu demir farmı için lav yapmıştık aslında. Ha, dur dur dur, buldum, tamam. Sınırsız lav yaparız biz de. Şunu al. Şu demir farmındaki lavı da alacağım. İşte oraya şuradan alırız ya. Hı, aldık, tamam. Şimdi sınırsız lav yapalım şunun yanına bir. Ya bunda bir blok. Şöyle sınırsız. Allah belasını versin. Bu arada arkadaşlar ben videoyu durdurdum sanıyordum. Durdurmamışım, pardon. Şimdi bu sınırsız olmuyor mu? Ben ne yapacağım? Golem de geldi. Bir dakika arkadaşlar. Ya bu arada arkadaşlar <clears throat> şöyle bir tane totemim var bu arada. Bu arada arkadaşlar niye böyle üstün şey altın diyeceksiniz. Böyle niye buralar garipti diyorsanız. Önceki bölümde şeyler geldi, intikamcılar falan geldi. Etraf her taraf dağıldı. Ben de böyle bir şey yaptım. Zaten çok taşımız vardı. Hala da var. Bayağı bir. Yok, çok değil aslında da. Bu arada ne kadar demir olmuş. Tamam, bayağı var. Lan. Şu tarla da büyümüş aslında. Bir şey yaparız. Bu arada 3 tane lavı arkadaşlar.
Farm yapmak için aldım şeyden. İleride onları şey yaparım arkadaşlar ben. Yani lav geldiğinde kovayla lav gelecek ileride. Nether'a gitmek için. O zaman geri şey yaparız. Koyacağım bunları yani. Şey yapmayın. Çünkü zaten bu şey yani size gösterme amaçlı yaptığım bir farm. Ondan sonra arkadaşlar bakın şöyle. Lan oğlum burası ne? Ay şundan. Bana piston lazım. Ha, piston şurada. Şunu kırıyoruz. Bakın şöyle eğil. Şu tarafa doğru koy. Bir de bu tarafa doğru koy. Sonra şöyle yapalım bir ilk önce, bekleyin. Allah belasını vermesin. İşte yarım bloğun şeyleri, sıkıntıları. Ama ne yapayım yani, golem doğmasın diye mecburen yaptım arkadaşlar. Gerçi burayı yeni yaptım ama yani Bedrock'ta oynayanlar beni şu anda anladı arkadaşlar. Golem saçma sapan yerlerde doğabiliyor. Yani şu sandıkların üstüne bile mecburen şöyle yaptım. Şurada doğdu ya golem, beni keserken beni kesti. Oradan da öldüm şuradan. Şurası kapalı değildi. Aşağı düştü bir sürü loot. Neyse. Ayda iki kat mı çekeceğiz? İki kat aşağı inecekmişiz. İki blok. Yani o zaman arkadaşlar ben hemen alttan bir yol çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, ta şuradan şuraya kadar yolu çektim. Şimdi biz ne yapacaktık? Ha, bir der bize birazcık daha şey lazım, taş lazım. Ya taş kullanmayalım. Ne kullanalım? Kum kullanalım. Mantıklı. Dur bir dakika şimdi. Şurayı bir kıralım. Burası iki blok olarak mı geçiyor, ona bir bakalım.
Şöyle birinci blok oluyor. Aynen aynen tamam. Ya oğlum. Saçma sapan yere düştük. Tamam şöyle iki blok oluyor işte. Dur şuraya çekmeyeceğiz. Ayda. Eğiliyiz değil mi? Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? İnek Allah belanı versin. Tek ineğimdin sen de öl. Zaten geçirmiştim önceden sana. Bir daha geçirelim. Evet şöyle yapıp ne yapıyoruz? Bir dakika. Bir dakika şöyle nasıl? Şöyle 1, 2 ve 3 yapıyoruz. Kum yapmayalım bu arada, neyse. Bir dakika. Ha. Tamam. Şöyle. Şuraya işimizi sağlam alalım. Videodayım değil mi? Tamam. Doğru mu yaptın? Bir dur. Da bu niye çalışmıyor?
Bir dakika, yanlış yapmışız. Bir kapat. Kapatalım da kafam karışmasın. Onun altında blok olması gerekiyorsa Allah belasını veriyor. Farmda bir sorun var bakayım. Bir golem gelsin. Bir dakika. Kum koy biraz. Heh, geldi. Korkutuyor bazen beni farm çalışmayacak diye. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Şuradan bir blok kırıyoruz. Şuradan alttan bir tane daha kırıyoruz ve şöyle. Sonra şuraya şunu koyuyoruz ve piston çalışıyor. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın şuradan bir tane kırıyoruz. Sonra şunu kırıyoruz. Şunu kırıyoruz. Ve şunu kırıyoruz. Allah belasını vermesin. Sonra şunu koyuyoruz. Böyle oluyor. <clears throat> Böyle oluyor. Sonra hemen ardından şundan bakın. Diğer tarafa doğru bakandan değil. Şundan bir buraya, bir buraya koyuyoruz. Sonra şöyle kapatıyoruz şuraları. Ha bak, bunda bir dakika, burada bir yanlışlık oldu mu? Bir dakika. Ha, şeyin karşısına koyacağız, bir dakika. Doğru değil mi? Ha yok. Ben burada yanlış koymuşum. Ve şöyle kapatıyoruz. Sonra şu taraftan ne yapacağımızı göremedim, bir dakika.
Evet şöyle. Redstone var biraz. Bir dakika, ben yapıp geliyorum hemen. Ve sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bakın şöyle. Oğlum bir dur Allah. Bakın şöyle. Size göstereyim. Şöyle siz bakın. Ondan sonra bir dakika, benim yukarı çıkmam lazım. Bana tam blok lazım bir. Şimdi arkadaşlar çok uzun oldu video. Bir dakika. Evet şimdi umarım çalışır. Çalışıp çalışmayacak konusunda emin değilim. Heh, dur şimdi. Şu ikisini kırdıkça yenisi gelecek. Evet olmadı gördüğünüz gibi. Güzel. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, ben olayı anlamadım ama olsun. Gene de oldu gibi. Yapamadık ama olsun. Yani sanırım bu adamın gösterdiğini ben anlamadım zaten. Adam herhalde bunu göstermeye çalışıyor. Fazla hızlı kırdık galiba. Şurada su yok. Tamamdır şimdi. Şu farm malzemelerini şuraya koyabilirim. Arkadaşlar. Sonra düğme. Bu. Tamam. Dur şunları al. Bayağı bir toprağımız oldu. Tek blokta bayağı toprağımız var. Çok iyi bir şey. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi sizin büyük ihtimal en çok seveceğiniz yere geldik videoda. Şu demirleri alıp satmak. Şöyle gelin bakalım demircikler. Şuradan geçelim. 4 tane köylümüz var arkadaşlar. Hepsini satabiliyoruz. Şu elmas oldu. Bir dakika. Şimdi size elmas set olacağım. Nasıl olacağımı göstereceğim. Evet, bu pantolon satıyor. Kırılmazlık 2. Dikenler koruma 2 hatta aynı zamanda. Aa, bu daha yeni geldi. Doğru. Bu da pantolonla şey satıyordur. Satmıyormuş. Koruma 1. Koruma 1. Tüh. Bunlar sıkıntı. Sana birazcık satalım. Dikenler 1. Korumalarımız var. Dikenimiz var. Ama en iyisi şu herhalde. Yani en iyisi bu.
Şuradan birazcık aldım. Bir geçebilsem. Şurada vardı biraz çünkü. Şu işi şuraya koy. Nerede o? Ha, şu sensin. Size de satıyorum. Evet arkadaşlar. Of, oyun kasmaya başladı. Şarjım %10'un altına düşecek çünkü. 1.5 siteye yakın şeyimiz var. 7 elmasımız var. Bayağı bir şeyimiz var. İsim etiketimiz var. Bayağı bir kill var. Ha dur. Şu demirleri şuraya koyacağız. Şöyle koyarsak. Ben şunları almayacağım. Bunlar eğer ki ölürsem arkadaşlar şurada doğuyorum. Yatakta. Oradan hemen onları alıp çıkabileyim, saldırabileyim diye koydum oraya. Tamam neyse arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar olsun. 30 dakika olmuş zaten. Görüşürüz ve bay bay.